Eller söyleseydi çaldırmazdım. Kız sen söylemişsin zoruma geldi. İki elim kanda olsa gelirdim. Ah gelmezsin demişsin, neydem zoruma geldi. İki elim kanda olsa gelirdim. Kız gelmezsin demişsin, neydem zoruma geldi. Eski dostlar düşman olmaz demişler. Sevenler dağları neydem bile delmişler. Demişsin ki Özçelik'e gelmişler. Ah yalan söylemişsin, benim zoruma geldi. Yalan söylemişsin, ah zoruma geldi.
Çekme çadırını kurban kara yazıya. Ot koymadı da lile, koyun ile kuzuya. Ben de razı mıydım da lile, alnımdaki yazıya. Söyler ağlarım oy oy, yanar ağlarım oy oy. Her gece sensiz kara bağlarım oy oy.
Ömrüm geçti eyvah ile vah ile, ömrüm eyvah eyvah benim ömrüm, naçar ömrüm, ömrüm ömrüm. Döndüm baktım bir de maziye, döndüm baktım bir de maziye. Simsiyah saçlarıma aklar düşmüş, ömrüm Eyvah eyvah benim ömrüm, naçar ömrüm, ömrüm, ömrüm. Gençlik nasıl geçti bilemedim, ömür nasıl geçti bilemedim. Felek senin bir günün göremedim. Ömrüm eyvah eyvah benim ömrüm, naçar ömrüm, ömrüm, ömrüm. Döndüm baktım bir de maziye, döndüm baktım bir de maziye. Simsiyah saçlarım aklar düşmüş. Ömrüm eyvah eyvah benim ömrüm, naçar ömrüm, ömrüm, ömrüm.
Bir çift bülbül tuttum güle bağladım. Bülbül figan etti ben de ağladım oy oy. Sunam ne olur ne olur oy oy. Kirvem ne olur ne olur oy oy. Elimle satın aldım belayı. Yar söyledi ben oturdum ağladım oy oy. Sunam ne olur ne olur oy oy. Kirvem ne olur ne olur oy oy. Elimle satın aldım belayı. Yar söyledi ben oturdum ağladım oy oy. Sunam ne olur ne olur oy oy. Kirvem ne olur ne olur oy oy. Gönül sevdiğinden ayrı gezerse, gider başkasına gönül vermez mi oy oy. Sunam ne olur ne olur oy oy. Kirvem ne olur ne olur oy oy. Bir güzelin yar iki olursa, birini severse biri küsmez mi oy oy. Sunam ne olur ne olur oy oy. Kirvem ne olur ne olur oy oy. Bir güzelin yar iki olursa, birini severse biri küsmez mi oy oy. Sunam ne olur ne olur oy oy. Kirvem ne olur ne olur Oy oy.
Pişman olup geri dönsen ne fayda, ömrümün yarısı geçtikten sonra, geçtikten sonra. Zaten bir başıma kaldım arada, hep gözüm ellerde kaldıktan sonra. Zaten bir başıma kaldım arada, hep gözüm ellerde kaldıktan sonra. Ne murada erdim ne bir gün gördüm, bir sevda uğruna ömrümü verdim, canımı verdim. Her gün biraz daha artıyor derdim, seni ya dillerle gördükten sonra. Her gün biraz daha artıyor derdim, seni ya dillerle gördükten sonra. Hep yolum bekledim ağardı saçım, hele söyle görem neydi suçum, neydi suçum. Gayrı burada durmam, yüklendi göçüm, cemalı gurbete saldıktan sonra. Gayrı burada durmam, yüklendi göçüm, cemalı gurbete saldıktan sonra.
Bugün nazlı yari candan seyrettim. Ah candan seyrettim. Baktı bana kıya kıya yerde oy oy. Zalim neydem yeridim aman oy. Kız senin akşamki nazın neydi? Neydem sözün neydi? Ah yolların üstünde kalıyor gözüm. Ah dalıyor gözüm.
Yaylanızın ufak ufak yokuşu, leylo leylo yokuşu. Yaktı beni leylo kızın bakışı, leylo leylo bakışı.
Mendilime işlediğin nakışı, leylo leylo nakışı. Hatırlayıp seni arar dururum, leylo leylo dururum. Hatırlayıp seni arar dururum, leylo leylo dururum. Yaylanızı gezdim gezdim bitmedi, leylo leylo bitmedi. Felek bizi gülenlere katmadı, leylo leylo katmadı. Şu hayalin gözlerimden gitmedi, leylo leylo gitmedi. Hatırlayıp seni arar dururum, leylo leylo dururum. Hatırlayıp seni arar dururum, leylo leylo dururum.
Bir daha arayıp sormay, bir daha arayıp sormay. Ben seni çoktan unuttum, ben seni dünden unuttum. Hiç yalvarma dönmem sana, hiç yalvarma dönmem sana. Ben seni çoktan unuttum, ben seni dünden unuttum. Nereden çıktın karşıma, nereden çıktın karşıma? Neler getirdin başıma, neler getirdin başıma. Artık ağlama boşuna, artık yalvarma boşuna. Ben seni çoktan unuttum, ben seni dünden unuttum. Emeğimi verdin seley, emeğimi verdin seley. Cemalı düşürdün dile, cemalı düşürdün dile. Diz çöküp yalvarsan bile, diz çöküp yalvarsan bile, ben seni çoktan unuttum, ben sizi hiç unutmadım.
Başındaki sevda yeli, bazen arsız leli, bazen deli. Şu kaderin çilesini çeken var mı leli benim gibi? Aralarda leli aralarda, ben kalmışam aralarda. Verin benim sevdiğimi, kalmayayım Adıyaman'da.